Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Ee, şimdi küçük e, ve büyük günahlarla alakalı e, bir mevzu konuyu inşallah e, açıklamaya çalışacağız. Değerli kardeşlerim, günahlar ayetlerde küçük ve büyük, bazı hadislerde ise küçük, büyük ve daha büyük olmak üzere iki veya üç kısımda zikredilmiştir. Ee, Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Ee, Ey müminler! Eğer siz size yasaklananların size yasaklananların büyüklerinden kaçınırsanız sizin küçük günahlarınızı sizin küçük günahlarınızı örteriz ve sizi güzel bir yere, cennete koyarız anlamındaki Nisa suresinin otuz birinci ayeti bu hususu ifade etmektedir. Ayette Allah'ın bir kısmı bir kısım söz, eylem ve davranışları yasakladığı, bu yasaklardan bir kısmının büyük, bir kısmının küçük olduğu, büyüklerden sakınılırsa küçüklerini Allah'ın affedeceği ve bu kimselerin çok değerli bir yer olan cennete konulacağı bildirilmektedir. Böylece müminler büyük günahlardan sakındırılmakla, sakındırılmakta, mükafat olarak da iki şey vaat edilmektedir. Birisi büyük günahlardan sakınıldığı takdirde küçük günahların bağışlanması, diğeri de cennete konulmasıdır. Ayette geçen kebair kelimesi büyük anlamındaki kebira kelimesinin çoğuludur. Seyyiat kelimesi ise seyyiye kelimesinin çoğulu olup bu ayette küçük e, günah anlamındadır. Büyük günahlar bu ayette yasaklanan şeylerin büyükleri cümlesiyle Şura suresinin otuz yedinci ve Necim suresinin otuz ikinci ayetlerinde ise günahların büyükleri terkipleriyle ifade edilmiştir. Allah'ın mükafatı günahların büyüklerinden ve çirkin işlerden kaçınanlar ve kızdıkları zaman affedenler içindir. Şura kırk iki ve otuz yedi. Allah'ın mükafatı küçük günahlar dışında günahların büyüklerinden ve çirkin söz ve işlerden uzak duran kimseler içindir. Necim suresi kırk üç otuz iki. Küçük günahlar Nisa suresinin otuz birinci ayetinde seyyiat, Necim suresinde otuz bir ikinci ayetinde ise lemem kelimesiyle ifade edilmiştir. Lemem kelimesi sözlükte toplamak ve düzene koymak anlamına gelir.
Küçük ve büyük günahlar sagir ve kebir, yani küçük ve büyük kelimeleriyle insanların işledikleri amellerin kaydedildiğinin bildirildiği ayetlerde de geçmektedir. İşledikleri her şey kitaplarda kayıtlıdır. Küçük büyük her şey satır satır yazılmıştır. Kamer suresi elli dört Taksim elli iki. Kitap ortaya konur. Suçluları kitabın içindekilerden korkuya kapılmış görürsün. Eyvah bize! Bu nasıl bir kitaptır ki küçük büyük hiçbir şey bırakmadan hepsini sayıp dökmesi dökmüş derler. Hepsini sayıp dökmüştür derler. Onlar bütün yaptıklarını karşılarında bulurlar. Senin Rabbin hiç kimseye zulmetmez. Kehf suresi on sekiz Taksim kırk dokuz. Umumi belva, yani umumi bela kabilinden kaçınılması mümkün olmayan, bakın kaçınılması mümkün olmayan dünyada e, ceza, had ve ahirette azap gerektirmeyen e, günahlar küçük günahlardır. Mesela şu hadiste kaçınılması mümkün olmayan günahları işaret edilmektedir. Ademoğluna zinadan nasip yazılmıştır. Bu şüphesiz her insana ulaşacaktır. Gözlerin zinası, şehvetle bakmak, kulakların zinası, zina sözlerini dinlemek, dilin zinası, zina konularını konuşmak, elin zinası tutmak, ayakların zinası zina için adım atmaktır. Kalp zinayı, kalp zinayı arzu ve temenni eder, cinsel organ da bunu doğrular veya yalanlar. Müslim'de ve kader bahsine geçen beşinci bir hadis-i şerifin mealini burada ifade etmeye çalıştık. Değerli kardeşlerim, küçük günahlar Allah'ın dünyada ceza ve had koymadığı, ahirette de azap bildirmediği, fuhuş veya kebair derecesine ulaşmayan beş vakit namaz, cuma namazı ve Ramazan orucu gibi ibadetlerle baş, ibadetlerle bağışlanan e, lanet, gazap ve cehennem ile tehdit edilmeyen günahlar şeklinde tanımlanmıştır. Burayı, bu ifadeyi tekrar etmeye çalışacağım çünkü önemli. Ee, hani e, küçük günahlar hangisi küçük günahlar şeklinde akla gelebilir. Allah'ın, hani küçük günahlar Allah'ın dünyada had koymadığı, yani ceza vermediği, koymadığı, ahirette azap olarak bildirmediği fuhuş ve büyük günahlar kebair derecesine ulaşmayan, beş vakit namaz, cuma namazı ve Ramazan orucu gibi ibadetlerle bağışlanan e, kamet, şey, lanet, evet lanet, gazap ve cehennem ile tehdit edilmeyen günahlar şeklinde tam, tanımlanmıştır, ifade edilmiştir. Bunlar inşallah bu ibadetlerle Rabbimin affettiği e, günahlar. Abdullah İbn Abbas, tevbe ve istiğfar ile büyük günah kalmaz, affedilir. Israr edilmesi halinde ise küçük günah yoktur. Hepsi büyük günahtır. Hani küçük günahları ısrar ederse insan, küçük diye e, önemsemezse o küçük küçük olarak kalmaz, büyük günah denmiştir. Bu itibarla insanın küçük günahlardan da sakınması gerekir. Şu hadiste bunun delilidir. İyyâküm ve muhakkiratin zunub. Küçük diye önemsenmeyen günahlardan sakınınız. Sakının. İnnel muhakkirati zunubi meta ye'huz biha sahibuha tuhlikuh. Tuhlikhu. Yani tuhlikhü. Kişi küçük günahları işlediği zaman bu günahlar onu helake götürür. Hiç şüphesiz küçük günahlar helak edicidir. Çünkü önemsenmediği için küçük günah, günah, küçük günah diye diye işlene işlene o küçük günah küçük olmaktan çıkar, insanı yutan büyük bir günaha dönüşebilir. Değerli kardeşlerim, büyük günah olarak tabir edilen, kebair olarak tabir edilen günahlar ise Allah'a ortak koşmak, inkar etmek, yetim malı yemek, açlık korkusuyla çocukları öldürmek, yani e, kürtaj dediğimiz gibi, içki içmek, kumar oynamak, e, haram aylarda savaş yapmak, Allah meleklerden kızlar edin demek e, büyük günahlar e, kabilinden. E, Peygamber Efendimizin hadislerinde de büyük günah, küçük günah ayrımıyla büyük günahlardan sakınıldığı takdirde küçük günahların bağışlanacağı hususu geçmektedir. Mesela mealen e, hadis-i şerifte beş vakit namaz ve cuma namazı diğer cuma namazına kadar büyük günahlardan kaçındığın sürece aralarında işlenen küçük günahlara kefarettir anlamındaki hadiste bu hususu açıkça görmekteyiz. Ee, şimdi e, Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin e, eserlerine geçen e, ifadeyi de zikrederek inşallah son vereceğim. E, beş vakit namazı kılan, yedi kebairi işlemeyen kurtulur. Yani aslında beş vakit namazı takva ile e, adabı e, yani adabına uygun, usulüne uygun e, işlenen, yapılan e, beş vakit namaz ve bahsedilen yedi büyük günah, şirk koşmamak, e, Allah'ı inkar etmemek, e, İçki içmemek, zina etmemek, kumar oynamamak, haramlara, e, haramlara açıkça işlememek, e, iftira etmemek, ondan sonra e, gibi e, büyük günahların e, azami işlemese o insanların imanla kabre girmesi halinde Cenab-ı Hak bunu cennete koyacağını beşaret veriyor, müjde veriyor. İnşallah biz de elimizden geldiği kadar değerli kardeşlerim küçük günahları küçük görmeden onları terk etmeye çalışmalı, hemen tevbe etmeli. Büyük günahlarda inşallah tevbe ile Allah'ın izniyle e, onlarda ısrarcı, musır olmamalı, ısrarcı olmamak lazım. Hemen tevbe ile mukabele etmek gerekiyor. Rabbim e, biz zaten aciz, fakir, kusurlu ve günahkar e, bir insanız. Günah işlemeye, günaha meyilli bir fıtratımız var. E, bilerek veya bilmeyerek eskide işlemiş olduğumuz günahlarımızı e, hemen tevbe ile istiğfarla hemen mukabele etmeli. Bundan sonraki azami hayatımızda elimizden geldiği kadar Allah'ım beni e, bildiğim ve bilmediğim tüm günahlardan, gözümün günahından, işte kulağımın e, ifşasından, günahımın kebairinden, büyük günahından, dilin e, afetlerinden, e, el ile, kol ile, beden ile her aza ve cihazatla işlenen tüm günahlardan beni Rabbim beni muhafaza ile koru. İşlemiş olduğum e, günahları da sen affına mazhar eyle diyerek, af dileyerek, tevbe ederek inşallah e, karşılık vermek suretiyle inşallah hayatımızı bu minval üzere devam ettirirsek ne âlâ, ne mutlu elhamdülillah. Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim.